Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Kayseri Şeker Fabrikası hissemizi sizlerle tekrardan beraberiz. İlk 5 saniyelik yasal yorumuzu okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi ne zaman gelen, şurada Cuma 8 Eylül'de gelen bir sat sinyali var arkadaşlar. Onun etkisi devam ediyor gibi gözüküyor. En azından şurada da önemli bir kırılması gereken nokta oluşmuş. Buna ne dersiniz deyin. MACD sinyallerimize ve HMAV indikatörümüze bakarsak eğer, HMAV indikatörümüz gözükmüyor galiba da onu aynen kapattık yanlışlıkla. Şöyle CTRL-Z yaparsak aynen düzelir. HMAV indikatörümüze bakalım hemen şu şekilde. Şuradan bir yakan bir şey var. Arkadaşlar pardon. Grafik bozuldu da. Sat sinyaliyle gelen beraber HMAV indikatörünün de kırmızı dairesi var. Ve önemli bir şekilde aynen şurada yakanlardan başka yok. MACD'ye bakalım. MACD'de neler oluyor? MACD'de kırmızı, açık kırmızı, kırmızı, açık kırmızı, kırmızı, açık kırmızı devam ediyor. Yani genel manada ufaktan ufaktan, ufaktan ufaktan Kayseri Şeker Fabrikası fiyatı aşağılara doğru çekilmekte arkadaşlar. MACD acaba nereden kırılır diye düşünürseniz eğer arkadaşlar, burada güçlü bir alım gelmediği takdirde bu mavi ve sarı sinyaller galiba hala arasını açmaya devam ediyor ve aşağı doğru sarkmaya devam ediyor. Eksi 98'lere kadar, hatta eksi 1'lere kadar gelen mavi sinyalimiz var. Mavi çubuğumuz var diyelim ona. Bu şekilde devam ettiği takdirde biraz daha aşağılara doğru sarkma ihtimali var. Önemli destek direnç noktalarımıza bakarsak eğer, şu noktanın altında kapanış yapmazsa arkadaşlar biraz daha iyi diyebiliriz gibi gözüküyor. 44.88, bu 44.88'in aşağısında kapanış yapmaya devam ederse ve oralarda kalmaya devam ederse durum biraz daha olumsuz gibi gözüküyor. Bizim için kırması gereken yer 47.42 ve ondan sonra gelen 48.70 seviyeleri. Bu seviyelerin yukarısına da sarkmaya çalışırsa önemli olabilir diye düşünüyorum ben. En azından HMAV indikatörü de yeşil sinyalle desteklenirse ve MACD'nin de kırılım yaşayacağı yer olursa eğer biraz daha destekli konuşabiliriz ama şu anlık düşüşün devam edeceği görülüyor gibi gözüküyor. En azından şu HMAV indikatörü ve sat sinyal indikatörü gelmiş ve MACD'nin de olumsuz davrandığını görebiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın dediğim gibi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.